Yiğit, dondurmacı nerede?
Bilmem. Dondurmacı yok mu?
Biz dondurma yapmayı bilmiyoruz ki.
Parasını böyle koyup dondurma yapsak olmaz.
Yerlerde de su mu ne var ya?
Dondurma var.
Bu ne? Dondurmalar hep dökülmüş buraya.
Dondurmalar da değil. Ne dondurma biliyor musun?
Yiğit sesin gelmiyor. Azıcık yaklaş buraya.
Nasıl? Geldi bence, biliyor musun?
Bir dakika, şurada bir tane çocuk var, ona soralım.
Neden? Alo.
Ne alosu ya?
Nasıl? Merhaba.
Merhaba kardeş.
Ah.
Öldü ya.
Merhaba.
Acaba dondurmacı neden yok ve buralarda neden dondurma dökülmüş?
Belki kutular böyle. Böyle dondurma akıyordur. Ondan sonra kutunun şu önü akıyor.
Kardeş. Bekle, ben şu çocuğa bir soracağım.
O zaman ben geçiyorum. Bana söyle.
Bak kardeş. Merhaba hop. Bak. Buralar neden hep böyle? Bu dondurmacı delirdi. Ben de buradan kaçmak istiyorum ama her tarafı kapatmış. Buralarda da engeller var. Tamam tamam. Yiğit!
Ne oldu? Kutunun arkasına geldim.
Ne kutusu ya?
Bak şurada kutular.
Şu çocuk söyledi bana ne olduğunu.
Ne olmuş?
Bu dondurmacı deli birisiymiş. Bizi de öldürmeye çalışıyor. Bir de buradan kaçmamız lazımmış. Yoksa bizi dondurup yer ha.
Dondurma, daha dondurmacı ortada yok. Nasıl yer?
Dondurma yapar bizi. Çocuklara verir. Eze eze. Bizden dondurma yapar. Her tarafı da engeller koymuş. Biz çıkamayalım diye. Kapıları da kapatmış, kilitlemiş, lazerler mi ne koymuş.
Hadi burada da falan değil.
Engellerden geçmemiz lazım.
Kapı kilitli.
Başka bir şekilde geçemeyiz.
Kapı kilitli abi burada. Buraya gideceğiz.
Gel. Buralarda bir yerdedir ama.
Ama buradan anahtar bulmamız.
Buldum.
Bana selam.
Ben de aldım.
Açtım. Ay Kalın. Hayır.
Kanalizasyon mu?
İyi.
Burası nasıl ya?
Buradan ya inşallah yeri.
Yine kafamız çarpacak değil mi?
Evet. Ay.
Ya bu nasıl engel ya? Kafamız kırılacak şimdi.
Yok ben çarpmıyorum. Ay.
Zaten ilk kez böyle bir yerden kaçmaya çalışıyorum.
Ben çıktım yukarı.
Yiğit. Ya kafam acıdı resmen. Heh. Azıcık ucuna gitmemiz lazım, öyle zıplayacağız.
Ben de ucundan böyle uçtum ucuna. Tam ucuna geliyorum.
Ya yere düştüm.
Ben de azıcık aşağı düştüm.
Burası çok zor galiba.
Hayır, benim için çok kolay.
Bana zor. Hayır. Ya neden ileriye gitmedim?
Ve yine oradan geçiliyor.
Direkt aşağıya atladım resmen.
Aa.
Şuradan. Uuu, hızlı hızlı gitmeye başladım. Hayır. Ya önüme bir şeyler çıktı, anlamadım.
Yine.
Hayır. Ya. Yiğit. İçinden ne söylüyor?
Kafamı duvara çarpıyorum.
Dedi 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 diye kafam duvara mı çarptı?
Var var var. Gözlerimi kıracağım.
Ya bu ne?
Niye moda?
Aha. Geldim. Sonunda ya.
Ben ama aşağı.
Merhaba.
Ha buradan geç.
Yine böyle. Ana pervane. İyi ki çok hızlı değil, yoksa yanmıştık.
Allah'ım.
Ha, ben de.
Parçalara ayrı.
Neyse ki bizim dünyamızda ölünce şu kare yüzlerden doğuyoruz. Ah geçtik. Buralar aslında kolaymış. Ana çocuk donmuş burada.
Bakın dondurmalar var.
Masmavi. Keşke bunları yiyebilsek ya. Yerlerde de su mu var, buz mu var ama.
Evet.
Yiğit beni bekle.
Ama abi bu adam burada ne yapmış? Oyun
Bekle, sakın söyleme.
dondurmaları yine dökmüş yerlere ya. Dondurmaları niye hep yere koyuyor? Yerdik. Hepsini yere dök.
Yo, yere dökmemiş, bilerek yapmış. Baksana engeller bunlar. Bizi dondurmaya çalışıyor.
Evet, bunlar da
Bak kare kare koymuş.
bak. Ben de bunu
Donup kalırız biz böyle.
kenara atla, buraya atla, buraya atla, buraya atla ve buraya.
Donuyorum.
Geçtim.
Allah. Buradan hemen çıkmamız lazım yoksa bu bize dondurma yapıp yiyecek.
Yok ben niye geçemiyorum? Sen kapılar senin.
İlk önce ne yapar biliyor musun?
Ne?
İlk önce bizi donarız. Bizi dondurur. Buz gibi yapar. Sonra üstümüze çilekli mi, çikolatalı mı ne varsa koyar. Öyle dondurmalarla kaplar bizi. Yok. İlk önce bizi buzla dondurur. Sonra ezer. Bir de içimize çikolatalı dondurma mı, çilekli mi ne koyar işte. Sonra da bizi çocuklara verir. Bizi de katır katır yerler. Yok ya, yalarlar. Ey, köpek yalaması gibi.
Abi yalanlar. Ama şunu buzun içinde ya konuşabilirsek o zaman konuşuruz da çok.
Abicim bizi yemeyin deriz.
Uf, abi burada.
Ama buradan kaç. Sen diğer taraftan git, ben buradan.
Aa bak. Tamam ben bunu.
Buradan gidelim.
Hiçbir şey yok.
Buradan. Buradan. Buradan gidelim.
Buradan. Abi seni gördüm. Arkamdan geliyor.
Ana burası. Aha.
Gel abi.
Burası mı?
Abi buldum. Gel beni takip et.
Ya geldiğimiz yere geri döneriz. Ah, yok. Kaşık var. Gel.
Kaşıkları yamultmayız değil mi? Dondurma külahları.
Beni bekle. Bak burada yolu kırmış burada. Normalde oradan yoldan geçecektik.
Oradan geç. Ama oraya koymuş.
Külahlar.
Buradan geçemezsiniz. Burada ben geçebilirim.
Ya dondum resmen. Ay. Oh. Ya en baştan bir de kaşıklardan mı geçeceğim? Tipine bak. Karnımın içine girdim resmen.
Allah. Az önce ne oldu biliyor musun? Dondurma külahın üstüne bastım. Mavi dondurmanın üstüne geldim. Zıpladım zıpladım ölmedim.
Benim de önüme şok diye bir şey çıktı. Ya bu ne? Dondurma reklamı mı yapıyorlar? Allah Allah.
Niye yapıyorlar?
Ya bu ne? Böyle bir şey.
Dondurma reklamı. İster misin?
İstemem.
İstemeyiz.
Çünkü onun yüzünden ölüyorum.
Onun yüzünden kazanıyorum. Az <gasps> önce dondurmanın üstüne bastım ama olmadı.
Ya sen nasıl saçlı diyorum ya.
Saçlı diyor şimdi.
Şanslı çocuksun. Allah Allah.
Yok artık. Dondurmaların üstüne basıyorum.
Şunlardan ana bunları basmayı.
Bunlara değmeyecek bir şey.
Yerdekileri galiba sıcak yapmış. Yerdekiler yani ılık dondurma.
Ya da bunlar donmuş. Bu yani kurumuş. Çünkü
Bunları saç kurutma makinesiyle kurutmuş galiba. Sonra da sıcak olmuşlar. Yani su gibi. Gel. Bak ben buranın taktiğini biliyorum.
bak
Bak böyle. Burası mı? Yok değilmiş.
ben orada öldüm. Aa, burası.
Tamam.
Şu çocuğun olduğu yer. Şimdi orada. Yay!
Orta mı?
Şansıma bak, evet.
Hop. Geldim. Şimdi dondurmalardan geçiyoruz. Sakın zıplamaya çalışma orada. Yoksa donarsın.
Ben donmadım.
Ya çocuğum burası çok kolay.
Abi yanlışlıkla böyle daha şunun kenarını geçmeden elinize dedim.
Baksana boşluk. Ence mi? Hayır, ben buraları tekrar geçeceğim. Ne yok?
Zil sesi geliyor.
Zil çalıyor ya. Tabii bizim evin zili. Ta bizim evden, bizim evin zili nasıl geliyor ya? Bir tamir ettirelim dedik. Tamirci çağırdık. Tamirci resmen ilan şey gibi. Nasıl bir şey yaptı.
Abi dondurmalar nasıl fırlıyor burada? Dondurmalara özel güç mü kat?
Bütün dünyaya sesi gidiyor resmen. Ben geçtim. Çocuğum elektriklendim mi?
Bekle.
Dondum mu ya? Çikolatalı dondurma.
Yiyeceğim. Kafamı bir yapışsın.
Yiğit. Hah, geç.
Bu çok kolaymış.
Canım çekti ama çok soğuk bunlar.
O zaman bir damlacık.
Ama o zaman da ölürsün.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Yere mi atladın?
Hayır.
Ben de atladım.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle galiba dondurmaların üstüne basıyoruz.
Ne söyle?
Yani bu dondurmacı dondurmaları çok soğuk yapıyor ya.
Evet.
Çocuklara da bunları verirse biz yanlışlıkla sevdiğimiz dondurmayı yalarsak o zaman dilimiz donarsa.
Kandırıyordur demek.
Evet.
Ama şu dondurmacıyı hala bir göremedik. Buradan geçeceğiz. Şimdi yukarıya.
Bir insan sesleri geliyor.
Bana gelmiyor. Aa, dondurma beni yedi. Ay, dondurmanın dişlerine bak ya. Ya bu ne? Resmen dondurmanın ağzına geldi.
Aa, dondurma
Dondurma bizi yedi. Biz dondurmayı yememiz lazım.
Abi ya. Abi o dondurmacı olmasın?
Yok.
Bak abi dili Abi dili mi bu?
Dondurma dondurma mı? Dondurma mı yemiş bu?
Evet.
Küçük küçük top top.
Abi. Galiba bu bir canavar.
Dondurmacı ne yapmış böyle? Canavar yapmış resmen.
İnsanları öldürmek istiyor bu dondurmacı.
E o zaman müşterisi olmaz. O zaman da para kazanamaz yani. Şimdi buralardan yoksa düşündüğüm yer mi? Ay! Ya ne yapmışlar böyle parkur? Sucuk. Azıcık sosise benziyor ama. Oh, geçtim.
Bu da.
Bir de oyunu şu anda Ayşe Sınav oynuyor. Yani Yiğit'ten istedi telefon. Ana çocuğum sen ne ara buraya geldin? Şu anda Yiğit'in içinde Ayşe Sınav var resmen. Yani bu Ayşe Sınav şu an. Yiğit gitti. Aa, bitirdik oyunu. Gel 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 koş. Oyun bitti. Kazandık. Şu rozeti de alalım. Şunu bir denemek istiyorum. Ya ben bunu bilgisayarda çok iyi yapıyorum. Dışarıya çıktı. Bizim ev mi burası ya? Yok. Evet, videomuzun da sonuna geldik. Bugün hikaye gibi oynadık bu oyunu. Dondurmacıdan kaçma oyunu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve başka bir şey kalmadı. Görüşürüz. Bay bay.